Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bu arabayı bozup te- yeniden yapacağız. İşte şimdi ee, şey ben videoyu durdurup tekrar bunu bozacağım.
Al şu soğuk sütü iç iki dakikada.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu, aman ne videosu. Şimdi şey yaptık. Dağıttım bunları. Böyle bir parçamız var. Ee, bir saniye. Bu önü mü arkası mı? Bir şeye bakacağım bir saniye arkadaşlar. Önüymüş, tamam. İlk bu parçayı alıyoruz. Dur bir saniye. Bu parçayı da ayıralım. İlk bunu alıyoruz. Böyle buraya takıyoruz. Ama bir tane çıkacak şekilde buraya takıyoruz böyle. Bir tane çıkıntılı takıyoruz. Böyle. Sonra o çıkıntılı yere de kırmızı bir parçayı takıyoruz. Sanırım. Ha, evet, kırmızı bir parça takıyoruz oraya. Ondan sonra önüne de farklı bir parçayı takıyoruz bu. Bir saniye arkadaşlar. Ben yanlış yapmışım. Bu araba biraz modifiyeli olduğu için bunu yapmam zor. Modifiyelerini aklımda tutuyorum ya. Tamam. Böyle. Bu böyleydi arkadaşlar. Sonra bir de önüne şunu takıyoruz. Evet arkadaşlar, taktık önüne. Bunu bir, bir çıkıntılı. Ondan sonra arkadaşlar o, ben bunun yapımını unutmuşum. Arkadaşlar ben bunun yapımını unutmuşum. Bir saniye. Ee, bunda var. Şeyde de, kağıtta da kağıttaki parça bunda yok. Gösterdeki parça bunda yok. Arkadaşlar. Bir saniye.
Bir de bu yanlış arkadaşlar. Şu, şu parça. Arkadaşlar siz bir iki dakika bekleyin. Ben buraları bir düzenleyip bir şey yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi ne olacağını anladım. Şuralara bu parçaları koyuyoruz. Şu başlara bunları koyuyoruz arkadaşlar. Buralara bu parçaları koyduk. Hmm. Arkadaşlar bunu yapmak benim için biraz zor olacak. Sonra şunlar, şu parçaları buraya koyuyoruz. Şu şekilde. Böyle bu şekilde koyuyoruz. Tabii, bu, tabii bunların önüne de şunları takıyoruz. Evet arkadaşlar. Ondan sonra da şimdi de şuraları, şimdi de bu yanları da koyduğumuza göre şu öne iki tane bundan koyuyoruz. Hatta yok, öyle değildi. Şu siyahlardan koyuyoruz öne. Bakın bu siyahlardan koyuyoruz. Özür dilerim, biraz yakından koymuşum kamerayı. Evet arkadaşlar bakın işte yaptım. Ondan sonra arkadaşlar önlere şu evet, şu parçaları takıyoruz. Bu parçalar modifiyeli getirdim ben bunları, modifiyeli. Evet arkadaşlar bu parçaları buralara takacağız şimdi. Bakalım bir nasıl yapılıyormuş. Yapım göstergesinden bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle yan yana getiriyoruz. Böyle de takıyoruz. Evet arkadaşlar bakın yan yana getirdik, taktık. Şimdi Sıradaki işimiz bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şimdi bir sonraki sayfaya geçtik. Şu an yapım göstergesini size göstermiyor olabilirim ama bir yandan da bakıyorum. Parçalarını koyalım yanlara. Evet arkadaşlar. Ondan sonra şu modifiyeli yerleri falan gösteriyor bize, oraları yapacağımızı. Oraları geçeceğim ben. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu buraya tak takıyoruz. Ve bunu da buraya takıyoruz. Evet arkadaşlar. Ve ondan sonra da bu parçayı şöyle buraya takıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Bu nasıl takılıyormuş? Ortaya bu. Evet arkadaşlar, dur. Şu iki parçayı ayıralım. İlk önce. Aslında ayırmamıza gerek yok. Şöyle takabiliriz. Tamam. Evet arkadaşlar, çok az parçamız kalmış. Diğer parçalar modifiye parçaları. Onları da hemen ben takayım. Takayım. Şöyle. Modifiyeli parçalarımızı da tak takıyoruz. Bu nereninmiş? Şura, şuraya bir yere, bunu buraya bir yere takmayalım. Bu da boşta kalsın. Evet arkadaşlar. Şimdi son olarak şu parçayı buraya koyuyoruz. Ve sıra tekerleklere geçti. Ve tekerlekleri de koyuyoruz. Ve video bitecek tekerlekleri de koyduğumuzda. Dur bir saniye. Evet arkadaşlar, şu an bir tekerleğini koyduk. Diğerini de koyuyoruz. Arkadaşlar bu tekerlekler koyulmuyor. Heh, koydum bir tanesini daha. Of, şunu da. Evet arkadaşlar, tekerlekler çok zor takılıyor.
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna gelmişizdir. Bu videoya e, otuz like gelirse İbrahim, ben, bir de şey İbrahim, ben, bir de e, Hüse- Hüseyin şu arabayı yapacağız. Bu, bu arabayı yapacağız. Bence hemen otuz like yapın, bu arabayı da görelim. Görüşürüz arkadaşlar.